Merhaba, bu videomda sağlıklı ve kalıcı kilo verme yolculuğumuzdaki engellerden olan stresin yağ depolamamızdaki etkisinden bahsetmek istiyorum şimdi sizlere. Bütün bir gün etrafta koşuşturursak aslında kilo vermemiz gerek değil mi? Ancak Amerika'daki Chicago Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma bunun tam aksini göstermiş. Özellikle kadınlar stres zamanlarında lüzumsuz bir şekilde kilo almış. Neden mi? Gelin şöyle açıklayayım. Stres sırasında kortizol denilen bir madde salgılıyoruz. Kortizol kan basıncının ve vücut için enerjinin sağlanmasında bizim için çok önemli. Kortizol sabah erken saatlerde en yüksek, gece ise en düşük seviyede salgılanıyor. Hızlı enerji temini için kortizol yağ ve karbonhidrat metabolizmasımızı uyarıyor, insülinin salınımını sağlıyor ve kan glikoz değerimizi arttırıyor. İşte tüm bunlar iştahımızın artmasına yol açıyor. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki kortizolün neden olduğu kilo kişinin kalçadan çok karın bölgesinde depolanıyor. Stres bizi çoğu zaman yaşamdan değil, yemekten zevk alan insanlar haline dönüştürüyor. Ancak bir süre sonra kilolar artmaya başlıyor ve bu sefer yemek stres kaynağı oluyor. Ve stres ezici hale geldiğinde genellikle sağlıklı beslenme kararlarımızı da kaybetmeye başlıyoruz. Bu nedenle kişiye özel olarak hazırlanan ideal kilo terapisi sağlıklı bir ruh beden zihin dengesini sağlayarak stresi nasıl kontrol edeceğinizi bilmenizi sağlar. Böylece ideal kilonuza kalıcı olarak ulaşmanıza, sağlıklı ve dengeli bir beden ve ruh haline ömür boyu sahip olmanızı sağlar. İşte stresin üzerimizdeki etkilerini azaltıp sağlıklı ve kalıcı olarak kilo vermek istiyorsanız ideal kilo terapisi bu bilimsel gerçekler üzerine inşa edilmiştir. Hepinize stressiz, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bir sonraki bölümde, yani kilo verme yolculuğuna başlamadan önce bilmeniz gereken su tüketiminin kilo verme üzerindeki etkisi hakkında bilgilerimi sizinle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın.